Lan oğlum bırak şu para sevdasını ya. Bırak şu cimriliği ya. Hayatını yaşa oğlum ya. Bırak artık ya. Usandırdın beni ya.
Ya abi para benim için önemli değil ya. İnsanlık benim için her şeyin üstündedir ya. Para dediğin ne abi ya?
Metin abi. Var Yemez'de ne yapıyorsunuz burada?
Ya ne yapayım Mustafa ya? İllallah ettirdi ben ya. Bıktım şu adamdan ya.
5 lira para buldum. Var Yemez'in olmasın bu?
Ne? Param buldun. Allah'ım sana geliyorum.
Lan ne yaptın oğlum böyle ya? Kalk oğlum kalk ya. Kalk Savaş. Sana şaka yapıyorum Mustafa ya.
Oh, ben de gerçek zannettim ya. Allah'ım nasıl gittim geldim ya.
Lan bu şaka yapak dedik, adam kaptan gidelim ya.
50 lira, 50 lira vatandaş, 50 lira, 50 lira, 50 lira, 50 lira. Heh. Allah'ın pintisi gene geliyor, hadi bakayım. Gene geldi, ne istiyorsun sen ya?
Dayı be bunun fiyatı ne kadar?
Al ya bunu, sana para mara istemem ya, senin olsun ya. Allah Allah.
Dayı be şunları da versene bana ya. Şunları da ver. Vallahi güzelmiş ha. Dayı be üzerine para da versene be. Hadi be dayı be. Ya param yok dayı be.
Tişörtleri verdik, bir de benden para mı istiyorsun ya? Allah Allah.
Vay be, tişörtler hepsini verdin. Şunu da bana versen bari. Bunları da ben kullanırım baba ya.
Allah Allah, her şeyimizi aldın, donumuzu mı alacaksınız ya?
Bana bakın lan. O parayı getirecek. O para gelmezse o parayı ben ona yediririm.
Tamam baba. Baba onu bulup getireceğiz. Emrin olur.
Baba öl de bulalım, kalle kalalım.
Bana bakın lan. Bagajdan emanetleri alın. Gerekeni yapın.
Sen kimsin lan? Gel lan buraya.
Kim lan bu? Benim bagajda ne geziyor lan? Kim kattı bunu oraya?
Abi be. Konuşmanızı duydum da. Beni de alsanız da be abi. Ben para için her şey yaparım be abi. Vallahi sizi bile vururum be abi. Hadi be abi.
Oğlum sen kimsin? Necisin? Para için bizi mi vuracaksın? Allah Allah.
Baba ben bunu bir yerden tanıyorum. Hiç yabancı gelmedi bu bana. Harbiden tanıyorum ben bu adamı baba.
Baba bu baş belası Var Yemez. Bu bizi bile vurur para için.
Ne? Bu para için bizi mi vurur? Lan defedin gitsin lan bu.
Olmaz baba. Ben bir kere sizin ekibe girdim. Bundan sonra anca beraber kanca beraber. Vallahi kendimi de sizi de vururum bak ona göre.
Lan oğlum bu bizden de tehlikeli lan. Bu ne lan? Neye çattık lan biz?
Ne olursunuz şu kardeşini bırakın. Siz zaten büyük bir adamsınız. Size yakışan şu serbest bırakmaktır. Bırakın gitsin.
Tamam biz bunu bıraktık. Bu bizi bırakmıyor lan. Başımıza bela oldu. Lan oğlum Allah'ını seven kaçsın lan.
Lan ne yaptın böyle ya? Mafya bile kaçırttın sen ya. Nasıl bir insansın böyle ya?
Ya ne yapmışım ben ya? Bütün suçu bana atıyorsun abi sen de ya.
Al oğlum bu ne lan? Yerde param var lan. Al şunu lan.
Hani para?